Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinde Gaziantep'in Nurdağ ilçesindeki Güven ve Akar apartmanları da yıkılmıştı. Yıkılan binaların enkazında kalan 51 kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi de yaralanmıştı. Depremden sonra savcılık tarafından binanın çürük olduğu, zemin etüdünün yapılmadığı ve ruhsatsız olarak inşa edildiği gerekçesiyle İslahiye Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılmıştı. Dava kapsamında müteahhit Mesut Ağa'nın ağır, tam ve asli kusurlu olduğu tespit edilmişti. Sanık müteahhit Mesut A hakkında iki apartmanla ilgili tutuklu olarak ayrı ayrı yargılandı. İslahiye Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmalar sonucunda tahliye kararı verildi. Tahliye kararları ile birlikte 51 kişinin yaşamını yitirdiği binalarla ilgili davalarda tutuklu sanık kalmazken ölenlerin yakınları ve avukatları tahliye kararına tepki gösterdi.
Soruşturma dosyaları nezdinde soruşturma devam ederken Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden teknik raporlar alınmış ve raporlarda müteahhitin ağır, tam ve asli kusurlu olduğu beyan ve tespit edilmiştir. Soruşturma aşamasının bitmesinin ardından Akar Apartmanı için İslahiye Ağır Ceza Mahkemesi 2024'e 24 esas sayılı dosya nezdinde davalar açılmıştır. Fakat Akar Apartmanı ve Güven Apartmanı isimli binaların yıkılmasında müteahhit Mesut Akar'ın tam, ağır ve asli kusurlu bulunmasına rağmen müteahhit Mesut Akar'ın daha önce firar etmesine ve üzerinde başkasına ait bir kimlik bulunmasına rağmen bahse konu apartmanların yıkılması sebebiyle 51 kişinin vefat etmesine rağmen ve savcılık makamının sanık müteahhit Mesut Akar'ın tutukluluk halinin devamına karar verilmesi yönünde mütalada bulunmasına rağmen Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılan duruşmada maalesef müteahhit tahliye edilmiştir.
Saniyelerle deprem, yani deprem enkazların altında kaldık. Ben adalet istiyorum. O kadar delil olduğuna rağmen yani müteahhitimizin çıkmasına biz çok üzülüyoruz. Adalet istiyorum.
Enkaza ilk gelenlerden biri benim. 3 gün boyunca enkazdaydım. Bu kadar delil olmasına rağmen, binanın bu kadar kötü olmasına rağmen halen müteahhit serbest. Binanın şöyle bir şeyi vardı. Biz burada 12 kişi falan çıkarttık. Ölenlerin yaklaşık 8-9 tanesi daha yataktaydı. Hiç kimse yataktan kalkamamıştı.